Herkese merhabalar. Ee, Kuyucaklı Yusuf'u okuyoruz. Bugün sayfa doksan altı ile sayfa yüz altının arasını okuyacağız. sekiz. Muhakeme uzun sürmedi. Zaten Şakir tevkifinin haftasında müstastik tarafından serbest bırakılmıştı. Bu bir haftanın da ancak gündüzlerini, onu da müdür odasında oturup cigara içmek ve Nizamiye kapısının yanındaki küçük bahçede aşağı yukarı dolaşmak suretiyle hapishanede geçirdi. Geceleri evine bırakılıyordu. Güya gizli olarak yapılan bu müsaadeyi kaymakam, müddedi umumi ve cezai reisine kadar herkes biliyor ve bir şey demiyordu. Çünkü başka türlü olmasına imkan yoktu. Bu böyle gelmiş, böyle gidiyor ve kasabanın başında bulunanların aklı bile hürriyete ve onun getirdiği birkaç müsavat fikrine rağmen Hilmi Bey'in oğlunun sahiden hapsedilebileceğini kabul etmiyordu. Hapishane ancak serseriler, köylüler ve aşağı tabakadan insanlar içindi. Bir Hilmi Bey'in oğlu adam öldürse bile onlarla bir tutulamazdı. Değil böyle mahkum olacağı şüpheli kimseler, on beş seneye mahkum edilmiş eşrafzadeler bile cürümlerinin cezasını çok kere yarı yarıya evlerinde çekiyorlardı. Hapishanede kaldıkları zamanlar valinin veya bir adliye müfettişinin nadir ziyaretine münhasır, bazen aksi bir karakol kumandanı veya hapishane müdürü geliyor. Birkaç gün o da kendini göstermek amacıyla ve göz yıldırmak için sertlik yapıyor. Fakat bazı mahpusların dışarıdaki akrabaları gelip kendisiyle konuştuktan sonra her şey eski şekline avdet ediyordu. Zaten ilk yapılan sertlik de bir pahalıya satılmak manevrasından başka bir şey değildi. İşte Şakir, içlerine düşeceğini sandığı mahpusları iç avlu ile Nizamiye kapısını birbirinden ayıran yüksek tahta parmakla yüzlerini dayayarak sessiz sessiz dışarı bakışırlarken gördü. Bu da ancak bir hafta sürdü. Sonra muhakeme safhaları başladı. Fakat müstantik Şakir'in bu katilde alakasını tespit edemedikten sonra muhakemece yapılacak iş kalmamıştı.
Yalnız Ali'nin babasının uğraşması işi biraz uzattı. Şerif Efendi o gece düğün yerinde bulunanlardan üç beş kişiyi şahitlik etmeye kandırmıştı. Bunlar ilk celsede vakayı gördükleri gibi anlattılar ve Şakir'in tabancayı Ali'ye doğrulttuktan sonra nişan bile aldığını söylediler. Fakat bunların bir kısmı sonraki celselerde kim bilir neden yavaş yavaş ifadelerini değiştirdiler. Pek sarih olmayan bir takım kemkümlere boğuldular. Diğer şahitler, bu meyanda karakolda ifade veren ilk dört şahit bir şeyden haberleri olmadığını, o gece herkesin coşup havaya silah attığını ve bu gürültü esnasında Ali'ye kimin kurşunun değdiğini kestiremeyeceklerini ileri sürdüler. Şakir'in avukatı Hami Bey oldukça zengin ve Hilmi Bey'le uzaktan akrabaydı. Meslektaşları arasında biraz tuhaf bir şöhreti olan bu adam, kasabanın en çok iş yapan dava vekiliydi. Keskin ve gür bir sesi, kandırıcı bir mantığı vardı. Aldığı davaların hemen hemen hepsini kazanıyor. Fakat bunun için bazen pek temiz denemeyecek yollara saptığı oluyordu. Onun fikrince nasıl harpte kazanmak için her vasıta meşru ise, adalette kazanmak için de mümkün olan her çareye başvurmakta beis yoktu. İfade değiştirtmek, cümrü başkasının üstüne yıkmak, yalancı şahit bulmak, beş on kuruş mukabilinde bir zavallıya bu işi ben yaptım dedirtmek. O işi asıl yapanı kurtarmak için şeyler. Hami Bey'in her gün tatbik ettiği ince usullerdi. Fakat Şakir'in davasında zekasına pek fazla gerek yoktu. Hacı Ethem her şeyi yoluna koymuş ve avukata iş bırakmamıştı. Reis, Ali'yi Şakir'in öldürdüğünü biliyordu. Zaten bunu bilmeyen de yoktu. Fakat bu bilgiden daha mühim olan şeyler vardı. Şahitler, deliller. Bunlar hep Şakir'in lehineydi veya öyle tertip edilmişti. Kaymakam Selahattin Bey ise ileride anlatacağımız haller yüzünden bu işle hiç meşgul olamadı. Ali'nin babası muhakemede bağırıp "Davacıyım, kana kan isterim" dedikçe reisin yüreği parçalanıyor. Fakat bir şey yapamayacağını düşünerek "Adaletten emin olunuz" demekte iktifa ediyordu.
Çünkü Şakir'in katil olduğunu ispat edecek delillere mukabil ortada daha büyük ve müsbet bir delil vardı ki bu bütün şahit ifadelerini, bütün ithamları çürütüyordu. Bu bir doktor raporuydu. Bu rapora göre maktul Şerifoğlu Ali'nin sol göğsünden çıkarılan kurşunlar büyük çaplı ve ham kurşun atan bir tabancadan çıkmıştı. Halbuki muhakemede mevcut olan ve zabıt varakasına nazaran vaka mahalline jandarma yetiştiği anda Şakir'in elinde bulunan tabanca küçük bir Browning'ti. Bu rapor meselesi ortaya atılmadan evvel ifadeleri alınan şahitler, Şakir'in Ali'ye sıktığını söyledikleri tabancanın cinsini tayin edememişlerdi. Şerif Ağa sonradan bunların ifadelerini değiştirtip biz Şakir'in elinde büyük, toplu bir tabanca gördük dedirttiyse de bu ifadeler bir işe yaramadı. Şakir kendisine o gece hakkında sorulan bütün suallere "Bilmem, sarhoştum, bir şeyden haberim yok" diye cevap veriyordu. Ali ile bir geçmişin var mıydı? Ne gezer, mahallede bir komşuyuz, ne geçmişimiz olacak? Peki bak ona kurşun sıkarken görenler var. Yanlış, ben kimseye silah doğrultmadım, havaya sıktım. Bu cevapları verirken yüzü, "Eh artık sıkıyorsun, kes bakalım" diyen bir ifade alıyor. Kaşının biri kalkıyor, dudakları aşağı doğru çekiliyordu. Hami Bey bu kadar açık bir hakikati müdafaa mecburiyetinde kaldığından dolayı hayret ediyormuş gibi bir tebessümle söze başlayarak meseleyi bir kere daha hülasa etti. Evvela Şakir'le Ali'nin dostluğundan, çocukluktan beri aynı mahallede beraber oynadıklarından tutturup ortada düşmanlık doğuracak bir meselenin asla geçmediğini, hele birbirlerini öldürmeyi düşündürecek sebeplerin mevcudiyetini tasavvura bile imkanı olmadığını söyledi. Hakikaten Muazzez meselesi muhakemede bir kere bile ağza alınmamıştı. Çünkü hiçbir taraf kaymakamı işin içine karıştırıp kızdırmak istemiyordu. Sonra Muazzez'i istemek meselesi kadınlar arasında yayılmış bir iş olduğu ve Şerif Ağa bile karısını muhakemede şahit dinletecek kadar ileri gidemediği için hiçbir taraf bu noktayı eşelemiyordu. Bütün hadiseleri bilen reis, Hami Bey'in muhakemenin tavanını gürleterek "Maktul Ali ile müvekkilim birbirlerine düşman olmak şöyle dursun, bir tehlike karşısında birbirlerini kurtarmak için ölmeye koşacak kadar samimi ve fedakar iki dostturlar" diye söylenmesini sonuna kadar dinlemek mecburiyetindeydi.
Menajer için trapez sanatçısını teselli etmek şimdi oldukça kolaydı. Bir sonraki istasyondan gösteri yapacakları yere ikinci trapez için telgraf yollayacağına söz verdi. Şimdiye kadar trapez sanatçısının tek trapezle çalışmasına göz yumduğu için kendisini suçladı. Sonunda menajeri bu büyük hatadan döndürdüğü için ona teşekkür etti. Bu sayede trapez sanatçısını gitgide sakinleştirdi ve kendi köşesine dönebildi. Ama kendisi henüz sakinleşmemişti. Gizlice ve canı sıkılarak kitabın üzerinden trapez sanatçısını gözlüyordu. Bu düşünceler bir kez ona acı vermeye başladı mı, bir daha hiç biter miydi? Bitse bile yoğunlukları artarak devam etmeyecek miydi? Yaşam ve yaşamı devam ettirmek için tehdit değil miydi? Menajer, ağlama krizinin arkasından gelen ve huzurlu görünen uyku sırasında trapez sanatçısının düz ve çocuksu kaşlarının etrafında ilk kırışıklıkların ortaya çıktığını burada unutulmasına sebebiyet veriyor. Müdafaanın sonuna doğru reisin yanında oturan iki aza uyumaya başladılar. Şerif Efendi, oğlunun katilinin göz göre göre temize çıktığını seyretmemek için ayakta durduğu köşeden sıyrılıp dışarı çıktı ve içini çeke çeke evine gitti. Şakir de oturduğu iskemlede uyukluyordu. Hami Bey sözünü bitirdikten sonra reis muhakemeyi başka güne bıraktı ve o gün kararın okunacağını söyledi. Bu karar herkesin beklediği gibi beraatti. dokuz. Kaymakam Selahattin Bey'e üzüntülü günleri atlattıktan sonra geldiğini söylediğimiz gevşeklik geçici bir şey değildi ve günden güne artıyordu. Kendisinde kalp hastalığı başlamıştı. Otuzundan beri kendini azar azar hissettiren ve onu gitgide uzun yol yürümekten, merdiven çıkmaktan men etmeye başlayan ve bazen rakıyı fazla içtiği zamanlar ona sıkıntılı bir gece geçirten bu hastalık birdenbire artıvermişti. Kendisi evvelce bunu ciddiye almıyor, büyükçe yorgunluk ve heyecanlardan sonra herkeste görülen bir haldir diyordu. Son senelerde Edremit'te hayatı oldukça sakin geçtiği ve evi yokuşsuz bir yerde olduğu için tamamen unutmaya başladığı bu arıza birkaç ay evvel birdenbire bir gece yarısı müthiş bir çarpıntı ve yürek sıkıntısı ile onu yatakta yakalamış ve bir daha da bırakmamıştı.
Ali'nin öldürüldüğü günlerdeydi. Evin boğucu sessizliği ve manasızlığı, Yusuf'un itimatsız ve kendinden kaçak tavrı, Muazzez'in günden güne artan durgunluğu ve nihayet Şahinde'nin ardı arkası kesilmeyen dırdırları onu boğulacak hale getirmişti. Hükümete uğramayı bile düşünmek istemiyordu. Öğle yemeğini evde yedikten sonra pardösüsünü giyerek sokağa fırladı. Kasabanın şimal tarafına doğru bir gezinti yaptı. İbramca köyden sonra önüne çıkan zeytinlikler arasında ayakları çamura saplanarak yürüyor ve bu civarda bulunduğunu duyduğu fakat yerini kati olarak bilmediği bir pınarı arıyordu. Kocaman bir çınar ve güzel bir havuz bulunduğu söylenen bu mesire yeri kendisine pek methedilmişti. Bu anda birdenbire içinde beliren bir merakla orayı bulmaya niyet etti. Zeytinliklerin arasında yükselen yamaçlarda ortalara doğru yer yer ağaç kümeleri vardı. Bunların bir kısmı henüz çıplaktı. Bir kısmı ise açık yeşil bir yaprak örtüsüne sarınmaya başlamıştı. Fakat söylenen pınarın hangisi olduğunu kestirmeye imkan yoktu. En yakın gördüğü birisine doğru ilerledi. Zeytinlerin arasında tek tük erik ve kayısı ağaçları vardı. Bunlar da tatlı pembe çiçeklerle donanmıştı. Yanlarından geçerken insanı emsalsiz bir koku kucaklıyor ve sarhoş ediyordu. Selahattin Bey vücudunun her tarafından kalbine doğru bir mayin, gençleştirici, kuvvet verici bir şeyin koştuğunu hissetti. Ciğerlerinin en son köşesini şişirecek kadar geniş bir nefes aldı ve tabiatla beraber kendisinin de canlandığını zannetti. Etrafında her şey hayata yeniden doğuyordu. Koyu yapraklarını her zaman muhafaza eden zeytinlerin gölgelediği, çamura benzeyen topraktan yer yer otlar fışkırmaya başlıyor. Söğütlerin yapraksız ve ince dalları açık bir yeşile bürünüyor ve tek tük tomurcuklar yakında bu ince dalları saracak yapraklardan haber veriyordu. Karşıdaki tepenin eteklerinde birçok zeytinlikler vardı. Ve bunlar dağa tırmandıkça alt kenarları taş duvarlarla beslenmiş terasalar halinde yükseliyorlardı. Kaymakam bunlardan birkaçını atladı. Bu sırada elleri duvarların dibinde bir ikinci duvar gibi uzanan böğürtlen dikenleriyle yer yer çizilip kanadı.
O kumral tüylü ve mor damarlı elinde ince bir çizgi halinde beliren ve derhal kuruyan kanlarla birlikte vücudunu senelerden beri kemiren bir zehirin de dışarı çıkıp uçtuğunu sandı. O kadar içi geniş ve tazeydi. Birkaç setli daha atladıktan sonra aşağıda, düzlükteyken gözüne aldığı ağaç kümesine geldi. Burada pınar filan yoktu. Kocaman bir ceviz ağacıyla nispeten genç iki çınar, dallarını birbirlerine yaslamışlar, derin bir uykudan uyanmak hülyaları kuruyorlardı. Selahattin Bey hemen cevizin dibine oturdu. Son yokuş onu oldukça yormuştu. Kalbi bir tokmak gibi göğsüne vuruyordu. Fakat içindeki hayat ve gençlik hisleri bu yüzden azalmadı. Başını arkasına dayayıp bir müddet hızlı hızlı nefes aldıktan ve pardösünün altında terinin kurumaya başladığını hissettikten sonra tekrar doğruldu ve ovaya bakmaya başladı. Her taraf yıkanmış gibi parlak ve aydınlıktı. Gökyüzünü kaplayan ve güneşi örten bulutlar karşıdaki dağların tepelerine kadar uzanıp orada sis haline yerleşiyor ve ovanın üzerinde gitgide yükseliyordu. Güneş olmadığı halde ortalık o kadar aydınlık ve temizdi ki Selahattin Bey karşı dağların sislere yakın yerlerindeki köyleri bile seçebiliyordu. Başını sağ tarafına çevirince denizi gördü. On kilometre kadar uzanan ağaçlı ve bahçeli bir araziden sonra başlayan bu deniz, bulutların arasından yer yer fırlayan güneşin altında kah parlıyor, kah kararıyordu. Çok uzaklarda, ufka yakın bir yerde tamamen sislerle gömülü Midilli Adası vardı. Herhalde şimdi oraya yağmur yağıyordu. Selahattin Bey başının dönmeye başladığını fark etti. Bu kadar geniş, güzel, sıcak bir tabiatın ortasında kendini şaşırmış gibiydi. Fakat gözlerini tekrar etrafta dolaştırırken aşağıda mor bir duman tabakasıyla örtülmeye başlayan kasabayı gördü ve irkildi. Oraya, o küçük ve çukur yere gitmek, gömülmek mecburiyetindeydi. Bu ona pek acı geldi. Fakat bunun üzerine düşünmekten korkarak çabuk adımlarla derhal aşağıya inmeye başladı. İçinde biraz evvelki genişlikten eser kalmamıştı. Sadece bir yorgunluk ve başından bir zonklama duyuyordu. Kasabaya yaklaşınca birkaç sırıtmaca rastladı. Önlerine kattıkları beş on sıska öküzü bağıra bağıra bir araya toplamak istiyorlardı.
Çamurlu yolda insanın burnuna rutubetli ve ekşi bir gübre kokusu vuruyor ve oradaki birkaç basık evin bacasından etrafa reçineli çam odunlarının dumanı yayılıyordu. Daha çok karanlığa kalmamak için çamurlu yollarda hızlı hızlı yürüdü. Hava kapalı ve nemli olduğu halde soğuk değildi. Pardösüsünün içinde adam akıllı terliyor ve vücudunu bir ateş kaplıyordu. Eve gelir gelmez soyundu. Sırtına bir hırka alarak tulumbada yıkandı. Sonra odasına çıkıp yatağına uzandı. Yarım saat sonra kendisini yemeğe çağırdılar. Alt katta, sokak üstündeki bir odada kurulan yer sofrasına karısı ve kızı ile birlikte oturdu. Bir şey söylemiş olmak için "Yusuf gene yok mu?" diye sordu. Şahin de hiçbir fena maksadı olmadan, yalnız hep o dilini alıştırdığı ifade tarzı ile cevap verdi. Ne zaman vardı ki? Kaymakam sorduğuna pişman olup sustu. Muazzez önüne bakarak, "Yusuf abim son günlerde eve uğramaz oldu. Bilmem nesi var. Siz de kendisiyle hiç konuşmuyorsunuz," dedi. Kaymakam omuzlarını silkti. Artık bu dünyada hiçbir şeyin kendisini fazla alakadar etmediğini anlatmak istiyordu. Kenarda, sofra bezinin üstünde duran çinko şaftasını alıp ortaya koydu. Üçü birden içmeye başladılar. Loş odada demir kaşıkların kaseye dokundukça çıkardığı hafif şıkırtıdan başka ses yoktu. Yemek böylece bitti. Bir kenara çekilen kaymakam Muazzez'e, "Şuradan bana bir kitap ver," dedi. Muazzez içinde kahve takımı ile çamaşır mandalı torbasının da bulunduğu bir dolabı açarak orta gözde üst üste yığılı duran kitaplardan en kalınını çekti ve babasına götürdü. Selahattin Bey yaslandığı duvarda, başının üstündeki bir çivide asılı duran lambanın ışığı altında eski ve sararmış sayfalara göz gezdirmeye başladı. Bazı yaprakları kopup fers- fersudeleşen ve kalın siyah cildinden tamamen ayrılmış bulunan bu kitap, Servet-i Fünun Mecmuası'nın eski senelere ait bir koleksiyonuydu. Kaymakam sayfaları birbiri arkasına çevirirken bu mecmuanın yazılarını içer gibi okudu. Ve şimşir üzerine oyulmuş çeşmeye giden kız tasvirindeki şiirleri ezberlediği zamanları hatırladı.
Yarım saat sonra odasına çekildi. Şahinde ile Muazzez de erkenden yattılar. Gece yarısına doğru Şahinde yanı başındaki yatakta boğuk öksürükler duyarak uyandı. "Ne oluyorsun bey?" Bir inilti cevap verdi. Ve Şahinde sofradan idareyi almaya giderken kocası boğuk bir sesle "Kolonya şişesini de getir," dedi. Kadın ayaklarına terliklerini zor geçirip dışarı fırladı. Merdiven başından idareyi alıp paldır küldür aşağıya indi. Sokak üstündeki odadan kolonya şişesini aldı. Hizmetçi kadını, Kübra'nın anasını eliyle dürterek uyandırdı. "Kalkın ayol, beye bir şeyler oluyor," diye bağırdı. Ve yine patırtı, gürültüyle yukarı fırladı. Odaya girdiği zaman Selahattin Bey yatakta oturmuş ve arkasına bir yastık alıp duvara yaslanmış buldu. Karısı içeri girince kaymakam başını kaldırdı. Üzgün bir yüzle, "Bu ne gürültü yahu? Sessiz sedasız bir iş yapmak bilmez misin sen?" dedi. Onu doğrulmuş gören karısı oraya ayak ucuna çöküp hüngür hüngür ağlamaya başladı. Uyanan ev halkı kapının önünde toplanmışlar, merakla içeri bakıyorlardı. Yalnız Muazzez uyanmamıştı. Kaymakam eliyle gidin diye bir işaret yaptı. Hepsi dağıldılar. Biraz durduktan sonra karısına döndü. "Haydi sus da yat, bir şey yok. Ver şu kolonya şişesini. Biraz çarpıntı geldi, fenalaşıyorum sandım. Bugün çok yol yürüdüm de ondan mı nedir bilmem." Önce çok fena oldu. Birisi göğsüme çökmüş, gırtlağıma basıyor sandım. Şimdi hafifledi. Yatsana efendim, ne ağlıyorsun? Karısı sürünerek ona doğru sokuldu. Gözleri kıpkırmızıydı. Başını kocasının dibine koydu ve fasılalı olarak hıçkırmakta devam etti. Kaymakam yorgun gözlerini önüne, kucağına yatan bu başa çevirdi. İçini hazin bir hatıra kapladı. Bu buruşmaya başlamış ve ağlamaktan kızarmış çehrenin arkasında taze bir genç kız yüzü görür gibi oldu. Ve o anda ilk evlendiği gecenin ümit ve sevinç dolu hislerini tekrar yaşadı. Bu belki bir saniye sürdü, belki de daha az sürdü. Ondan sonra içini derin bir merhamet kapladı. Bir şey görmedik, bir şey duymadık. Herkes içip oynuyor, keyfine bakıyordu. Bir aralık Ali aman deyip yere yıkıldı. Meğerleyin vurulmuş. Hepsi ifadelerinin altına parmak bastılar. Sonra onlar da karakoldan çıkıp üçü bir tarafa, biri başka tarafa yollarına gittiler.
Cemal Çavuş nöbetçi olduğu için geceyi orada geçirecekti. Odanın bir köşesinde duran yerleri bozuk kanepeye uzanarak kaputunu sırtına çekti. Şakir, jandarmaların koğuşundaki iki katlı tahta kerevetlerden birinin alt kısmına yatağını sermiş ve yatıp uyumuştu. O kadar derin bir uykudaydı ki ne saatte bir koğuşa girip nöbet değiştiren jandarmaların gürültüsü ne de dışarıda kaymakam ona hiçbir şey sormadı. Bu sırada Balkan Harbi'nde yaralanıp tebdili hava için babasının yanına Edremit'e gelen bir doktor yüzbaşısına kendini muayene ettirdi. Bu genç uzun uzun düşündükten sonra sübaplarda iltihaptan, daimi sükunetten, tok karnına yatmamaktan filan bahsetti. Selahattin Bey bu tavsiyelere riayet ettiği halde kısa zamanda ve pek belli şekilde çökmekten geri kalmadı. Gözlerinin altı şişmiş, yanakları sarkmış, yüzü daima yorgun bir ifade almıştı. Konuşurken ara sıra durup bütün dişlerini gösterecek şekilde ağzını açarak sık sık nefes alıyordu. Şakir'in muhakemesi bu zamanlara tesadüf ettiği için kaymakam bu işle pek meşgul olamadı. Zaten pek dört elle sarılmadığı bu hayata karşı alakaları daha çok azalmışa benziyordu. Yoksa eline geçen fırsatı kaçırmak istemez, Kübra meselesini de ortaya atarak Hilmi Beylere tam bir darbe indirirdi. Kafalar ezilecek yılanlar dediği bu baba oğlu mahvetmek için daha münasip bir vesile zuhur edemezdi. Fakat o bunu yapmadı. Hatta Yusuf'u çağırıp hiçbir işe karışmamasını, ortaya yeni meseleler çıkarmamasını ve kendisini uğraştıracak, heyecanlandıracak şeylere meydan vermemesini rica etti. Bunun için dört ay kadar süren muhakeme esnasında kaymakam ve ailesi bu işe yabancı bir şehir sakinleri kadar bile alaka göstermedi. Ailenin diğer üç ferdi hatta bu cinayetten içten içe memnundular. Şahin de bir bakkala kız vermediğine seviniyordu. Yusuf hem bir yükten kurtulmuş gibi kendisini serbest sanıyor, hem de derinden derine üzülüyordu. Muazzez ise artık gönlündekileri açığa vurabileceğini düşünerek memnundu.